Bak. Saçım. İyi mi balonu? Bak. De bunu.
Delirdin mi?
Delirdim. Yolacak bak burada diyor. Ağlamazsın.
Öldüreceğim seni.
Öldürme ya.
Kaç santim?
Ne? Bu ne mi?
Hmm.
Ama toplayacağım ben bunu.
Hmm.
Ama topla.
Doldur içine de.
Ama <laughs> topa makasla kestim ama olmuyor.
Sakın ellerini kesersin de. Kadir elini keseceksin, yapma. Kadir. Kaç para var orada? Saydın mı?
Hı hı.
Bak açık, bakın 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 abi. Ama ne yapıyorsun?
Kesin.
Kimi kesesin?
Seni.
<gasps> Kaç para?
Ben bunu şişim mi? Hı? Çok büyük siyasi bu, değil mi?
Kaç para var?
Ya ben bunu öyle şişim, sonra yiyeceğim ben onu.
Hmm.
Şişim.
Kaç paran var? Hadi saysana.
2 tane.
Ya iki.
Sadece çok ya çok.
Deden ne dedi sana şimdi?
Bu.
Ümran söyledi mi sen?
Aa. Ne dedi bilirsin mi?
Ne?
Dedem seni sevmedi ama şeyi yıkar onu.
Hı.
Ama ben sevmiyorum.
Deden duydu mu? Yani neyi seviyorsun mi?
Hayır.
Kimi seviyorsun?
Seni bir de babamı.
Başka?
Seni de.
Ablalarını?
Ya babamı da şeyi.
En çok hangisini?
Bir de seni bir de babamı.
Ama en çok Nazlı'yı mı Ümran'ı mı?
Bir de yolunu yazıyı bir de seni de bir de bu. Ama ben dediği karışmıyorum.
Adam.
Adam ses. Sesin mi yoksa?
Ağlayacak.
Bak bunu.
Deden ağlayacak biraz sesini.
Ne olacak bir şey ya? Memene de sesi.
Bu anneciğim.
Babam işi bitti. Boka. Boka düştü. Boka. Boka. Ne?
Hı.
Ben şimdi makarnalarını alayım mı?
Hı hı.
Aldım. Aa, düşüyor. O zaman şey. Düşme. Makasla bunu oraya koyacağım. Niye? Niye bura olacak mı ya? Hı?
Hı hı.
O ne peki? Ne? O.
Ellerini koru. Koru ellerini.
Koluma. Koluma sana.
Metin geldi mi bize gene?
Hayır. Gelmedi.
Kız.
Hı. Çok güzel yapayım ben bunu.
Gelsin mi Asya? Asya gelsin bize gene.
Böyle. Bir de Metin de.
Metin de. E sen kızdıydın onlara ya.
Ama ben şimdi neden içtim? Dene. Ben şimdi.
Darılmadın mı sen ona?
Ha, ondan.
Ah kafam acı.
Ne oldu?
Kafam acı.
Ses yerden geldi. Ses. Yoksa bir ya baban geçti. Sikinde. Ya baba geçmişsin mi orada? Sikinde nerede?
Ah, tövbe yarabbim. Tövbe de.
Yer olan
Tövbe de.
tövbe mi?
Evet.
Ben şimdi bunu nasıl oraya çıkartacağım? Yine.
Hadi Allah'a açık dua etsene.
Çıkarayım ama çıkarmayayım.
Kadir Bismillah hadi açık.
Hadi.
Ağlayacağım ama. Desene.
Hayır.
Hadi çüz yap. Bay bay yap hadi. Hey.
Sesim ben buraya abi şey.
Bay bay yap.
Şey.